Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir yolculuğun ardından Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'deyiz. Zagreb'deki havalimanında şu an indik. Havalimanının adı Franjo Tudjman Airport. Karşısındaki duraklarda iki yüz doksan numaralı otobüsü bekliyoruz. Otobüs saatleri durakta yazıyor. Ee, işte on beş otuz, on beş elli şeklinde yirmi dakikada bir gibi. Ee, ama şu an gelen giden bir otobüsümüz yok. Merkeze de ulaşabilmek için yaya olarak yürümemiz zor. Biraz burası var. O yüzden iki yüz doksan numaralı otobüsü bekliyoruz. Sabiha Gökçen'den burası yaklaşık bir saat kırk beş dakika, iki saat gibi sürüyor. Ee, Zagreb bildiğiniz üzere Hırvatistan'ın başkenti ve, e, bol yeşillikli bir şehir. Birlikte keşfedeceğiz hep beraber. Diğer videolarda görüşmek üzere.